Öğretmen arkadaşlarım, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte artık piyasalara geçiş yapıyoruz. Bundan sonra iki ünitemiz daha kaldı. Ee, bu ünitemiz birazcık kısa. Ee, eksik rekabet piyasalarımız var. O ünitemiz birazcık uzun. Ama dediğim gibi bu ünitemiz haricinde geriye iki ünitemiz kaldı. Şimdi bu ünitemizde tam rekabet piyasasına bakacağız dedik. Çünkü bundan bir önceki ünitemizde de zaten e, size ifade etmiştik. Bir mal talep edilebilir, arz edilebilir. Burada herhangi bir problem yok ama bu arz edilen malın ne kadar fiyattan satılacağını ne belirler demiştik? Piyasalar belirler demiştik. Burada ise tam rekabet piyasasında alt başlıklarımız var. Öncelikle tanımını yapacağız. Daha sonra gelir ve maliyet, bir de kar kavramlarından bahsedeceğiz. Daha sonra karların çoklulaştırması ilkesi, marjinal gelir ve marjinal maliyet, bu her yerde karşımıza çıkacak bu piyasa türlerinde. Kısa dönem arz eğrisi, uzun dönem karları ve uzun dönem dengesi, bu kavramlarımızdan bahsedip bu ünitemizi bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar, tam rekabet piyasası nedir? Daha önceki yıllarımızda da olsun, bugüne kadar olsun her zaman söylüyorum. Ekonomiden böyle bize formül hesaplama, grafik yorumlama gibi sorular gelmemiş. Ya tanım sormuş, ya kavram sormuş ya da yorum sorusu sormuş bize. Yine o yüzden ben böyle çok ayrıntılarına girmeyeceğim. Elimden geldiğince özet bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle tam rekabet piyasası nedir? Arkadaşlar, adı üstünde tam rekabet var. Hiçbir engel yok. Böyle zihnimizde kodlayabiliriz. Burada üretimin homojen olması. Mesela bu bize soru olarak sorulabilir. Aşağıdakilerden hangisi tam rekabet piyasasının özelliklerindendir ya da değildir diye sorar. Burada biz homojen üretim kavramını bilmemiz gerekli. Ne demek homojen e, üretim kavramı? Yani her türlü ürünün üretildiği ortam. Normalde biz homojen deyince benzer ürünler diye düşünebiliriz. Ama buradaki homojenlikten kastettiğimiz şu. Mesela elli tane süt firması, elli tane benzin firması. Yani her türlü firma olabilir. Dolayısıyla her türlü maldan aynı oranda aynı şekilde üretilebilir. Homojenlikten kastettiğimiz budur. Yine bu piyasada çok sayıda üretici ve tüketici vardır. Zaten tüketici genelde e, her halükarda çoktur. Fakat burada çok fazla üretici de var. Bizim kilit noktalarımızdan bir tanesi de budur. Çok fazla üretici olabilir ve piyasaya istediği gibi girip çıkar. Hiçbir piyasa engeli yoktur.
Yine ürünün fiyatını istedikleri gibi değiştirmezler ve bunu verili olarak kabul ederler. Bizim önemli maddelerimizden bir tanesi de bu. Şimdi tam rekabet piyasasında ürünün fiyatını üreticiler değil piyasa belirler. Yani bir nevi tüketiciler belirler ve biz buna şöyle ifade ediyoruz, biz bunu verili olarak. Yani ürünün fiyatı bellidir. Örneğin arkadaşlar neyden bahsedelim? İşte süt ürünleri. Mesela siz Migros'a da gitseniz, A yüz bire de gitseniz, BİM'e de gitseniz ya da işte BİM'i, Şok'u, A yüz biri biz kendi içerisinde değerlendirsek onun mesela yüzde onluk bir kar ya da zarar marjı vardır. Onun haricinde bu pek fazla değişmez. Dolayısıyla siz işte Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma olarak piyasaya girmek istediniz, süt üreteceksiniz. Şunu diyemezsiniz, ben bu sütü iki T L'den satayım diyemezsiniz. Ya da ben bu ürünü işte on T L'den satayım diyemezsiniz. Niye? Çünkü iki T L'den satmak sizi maliyet olarak kurtarmaz. Çünkü onun zaten belli bir maliyeti var. on T L'den de zaten satmak sizi kurtarmaz. Çünkü zaten sizin rakipleriniz bunu beş T L'den satıyor. Dolayısıyla biz bunu e, verili olarak kabul etme kavramıyla ifade ederiz. Zaten daha öncesinden de söyledik, piyasaya giriş ve çıkışta hiçbir engel yoktur arkadaşlar. E, yine firmalar fiyat avantajını ya da piyasadaki varlığını tehdit olarak ne yapamazlar? Kullanamazlar. Örneğin bugün süt üreticilerinden ya da mesela Pınar'ı örnek verelim. Pınar mesela herkesin bildiği büyük bir süt firması. Şunu diyemez mesela Pınar: ben süt üretiyorum, diğer üreticileri piyasadan sileyim, işte ben kendi ekonomik gücümü kullanayım diyemez. Tam rekabet piyasasında böyle bir durum söz konusu değildir. O yüzden bu saydığımız özellikler tam rekabet piyasasının özellikleri olarak karşımıza çıkabilir. Buradan belki üretici şey üretici diyorum, homojen kavramından bizi yakalamaya çalışabilirler. Ya da ürünleri verili olarak kabul eder kavramından bizi yakalayabilirler. Bunlara dikkat edelim. Şimdi gelelim bu piyasada gelirler nasıldır, karlar nasıldır ve maliyetleri nedir? Arkadaşlar öncelikle bu piyasadaki üreticiler fiyat alıcıdır. Yani ne demek fiyat alıcı? Verili fiyat. Verili fiyat. Yani sen o piyasaya girsen de girmesen de ürünün alış satış fiyatı bellidir arkadaşlar. Bu fiyat alıcı kavramına dikkat edelim. Yine üretim ne kadar olursa olsun satış fiyatı ne yapamaz? Değişemez. Dolayısıyla neyden kazanabilir? Sen daha fazla kişiye satabilirsen bu ürünü, sen artık ne yapmış olursun? Sürümden kazanmış olursun.
Dolayısıyla toplam gelirin artar. Fakat marjinal ve ortalama gelirimiz bu piyasada nedir arkadaşlar? Sabittir. İşte ortalama gelir nedir? Ee, birim başına düşen kar marjımızdır. Marjinal gelir ise bir miktarda sunduğumuz ürünün daha sonra ikinci bir miktarını sunduğumuzda aradaki farktır. Bunlar sabittir. Bizi ikinci olarak bu kavramlardan yakalayabilirler. Ben buraya bir örnek koydum. Böyle çok e, ne diyelim vakit almasın diye ve çünkü burada matematiksel terimler olduğu için, daha doğrusu sayılar, e, bunlar da belli bir orana veriyor. Dolayısıyla bunları da kafamızdan yazıp da sizin de kafanızı karıştırmak istemedim. Dolayısıyla arkadaşlar gelirlerimiz, toplam gelirimiz artar. Karımız ise yine standarttır. Maliyetlerimiz ise bunlar değişken maliyetlerimiz. Bunlar duruma göre değişebilir. Belki sen ucuza mal bulmuşsundur, onu daha kolay alabilirsin. Ama genelde burada piyasa bellidir. Sen de onun içine belli bir miktar paran varsa sermayeyi koyup bu piyasanın içine girebilirsin. Şimdi karların çoklulaştırması ne demek arkadaşlar? Karların çoklulaştırması. Bir de e, karların, bir de marjinal bizim neyimiz vardı? Karımız vardı. Kar maksimizasyonu dediğimiz bir olay vardı. Burada da karların çoklulaştırması kavramını görüyoruz. Şimdi karların çoklulaştırması şöyle ifade edebiliriz. Ee, çok fazla ne diyelim e, değişkenden kar elde edebilmek. Çok fazla değişkenden kar elde edebilmek. Örneğin e, işte diyelim ki sen on birim ürettin ya da işte iki tane farklı ürün ürettin. Ne yaparsın? Karlarını çoklulaştırabilirsin. Burada bizim şunu bilmemiz lazım. Karlar nasıl çoklulaştırılır? Formülü nedir? Toplam maliyet ve toplam gelir arasındaki fark. Ee, bunu belki bize sorabilirler. Çok zaten ayrıntısına giremezler de. Toplam maliyet ve toplam gelir arasındaki fark. Aslında basit arkadaşlar. E, toplam maliyetimiz nedir? Ben bir ürünü üretirken muhasebemi, onumu, bunumu, her şeyimi yaptım ve benim on T L maliyetim çıktı. E benim toplam gelirim ne kadar? Ben bu ürünü on T L'ye mal ettim. Ben bu ürünü de en maksimum yirmi T L'ye satarsam benim on T L karım vardır. İşte ben en yüksek karımı yakaladığım noktada e, neyimi elde etmiş olabilirim? Karımı çoklulaştırmış olurum. Biz karın en çoklulaştırdığı alanı nasıl bulacağız arkadaşlar? Karın en çoklulaştırıldığı alan, bakın şurada kardaki artış diyor ya, kardaki artış. Kardaki artışımızı maksimize ettiğimizde, yani sıfır yaptığımızda bizim karımız en çok olduğu alandır arkadaşlar. Kardaki artışımızı biz sıfıra Getirdiğimiz nokta bizim karı en çoklulaştırdığımız alan. Yani biz toplamda beş tane pasta ürettiğimiz zaman ya da beş birim ürün ürettiğimiz zaman en yüksek karımızı elde etmiş oluruz. Bunun diğer bir formülü de şudur. Marjinal maliyet. Ben buraya marjinal mal demişim ama marjinal maliyetin marjinal gelire eşit olduğu durum. Marjinal maliyetin marjinal gelire eşit olduğu durum. Bakın on, on. Yine bu durumda da ne olur? Ee, biz karımızı en çoklulaştırmış oluruz. Bunu iki şekilde buluyormuşuz. Bir, kardaki artışımız sıfır olacak. Bakın yedi, altı, üç, iki, bir ve sıfır. Marjinal maliyet ya da diğer bir ifadeyle marjinal maliyet ve marjinal gelirin eşit olduğu durum. Bu şekilde ne oluyormuş? Biz karımızı en çoklulaştırmış oluyoruz. Arkadaşlar marjinal gelir ve marjinal maliyet eğrileri. Hani şu iki durumun eşit olduğu var ya. Bakın şurada marjinal gelir M R ile gösteriliyor. Yine bu ortalama gelire eşit olduğu durum. Bu bizim standart. Neyimiz? E, marjinal gelirimiz. Burada yeşille gösterdiğim marjinal maliyet, mavi ile gösterdiğim ise arkadaşlar toplam maliyet. Şimdi marjinal maliyetin marjinal gelirle eş, e, birleştiği nokta bizim neyimizmiş? Karı en çoklulaştırdığımız alan. Burada ben bu grafiği çok böyle ayrıntılı anlatmayacağım ama eğer ki bu marjinal gelirin üstünde kalan kırmızıyla gösterdiğim yerde hala üretim devam ederse ne yapmamız lazım biz? Zarar ederiz ve üretimi kesmemiz lazım. Ama marjinal gelirin altında olduğu zaman marjinal maliyet, yani şu yeşille gösterdiğimiz alanda ise bizim hala üretimi artıracağımız durum burada gösterilebilir. Bakın burada da e, ters, yani Q ile de ifade edebiliriz. Q ile gösterdiğimiz alan ise ürün miktarı. Ürün miktarımız da beş. Ben buraya ürün miktarlarını da yazabilirdim ama bizim burada bileceğimiz marjinal gelir ve marjinal maliyet eğrilerinden şu yukarıdaki tabloyu göstermek. Aslında bizim tablomuzu grafikle gösterdiğimiz alan arkadaşlar. Zaten biz bu plandan da yola çıkarak arz eğrisini de ne yaparız? Gösterebiliriz. Bakın burada zaten arz eğrimiz nasıldı? Şöyle gelen bir eğriydi. Biz şu kısma kadar üretim yaparız ama e, marjinal gelirimizin üstüne çıktığı zaman üretimi kesmemiz gerekli. Biz bu kadarını bilsek bizim için yeterli.
Şimdi gelelim kısa dönem arz eğrisine. Ee, kısa dönemde arz eğrisi nedir arkadaşlar? Ürünün veri aldığı fiyat değiştikçe üretim miktarı da değişir. Fakat karı çoklulaştırma ilkemiz her zaman nedir? Sabit. Niye? Çünkü bizim aldığımız fiyat veri fiyatıdır. Veri fiyatıdır. Yani biz dışarıdan alırız. Dolayısıyla kısa dönem arz eğrisinde biz neyi değiştirebiliriz? Değişken girdilerimizi değiştirebiliriz. Sabit girdilerimizi çok fazla değiştiremeyiz. Burada da şunu bilmemiz lazım aslında. Bu grafiğimiz biraz daha çetrefilli bir grafik ama şu bizim P bir, P iki, P üç dediğimiz piyasa fiyatı, yani ürünün piyasa fiyatı Q, Q bir, Q iki ise bizim nelerimiz? Ürün miktarlarımızı gösteriyor. Burada kısa dönemde üreticinin vermesi gereken en önemli karar üretime devam edip etmeme kararıdır. Çünkü başlangıçta sabit maliyetler var, yani bizim bir sermayemiz vardır. Arkadaşlar biz şunu bileceğiz. Bakın benim şurada mavi ile gösterdiğim alan var ya, bu mavi ile gösterdiğim alanda üretici bir kar elde etmiyor. Bir kar elde etmiyor. Niye? Çünkü hala özellikle burada ortalama değişken maliyetlerimiz var ya. Çünkü marjinal maliyeti biz burada saymıyoruz. E, ortalama değişken maliyetlerimizin altında kalıyor bizim yaptığımız üretim. Yani biz zararına üretim yapıyoruz. Dolayısıyla bizim bu mavi ile gösterdiğim kısımda üretici şunu düşünecek. Ben üretmeye devam etmeli miyim yoksa üretimi kesmeli miyim? Bakın bu YouTube videolarında bile geçerlidir arkadaşlar. Siz YouTube'a ilk başlarsınız, video üretirsiniz ama hiçbir geliriniz yoktur. Ama belli bir müddeti geçtikten sonra ne yaparsınız? Sizin YouTube'da gelirleriniz artar. Sizin başta işte mikrofondur, kalemdir, şudur budur bir sürü maliyetleriniz var. Dolayısıyla siz bu süreçte üretim yapacak mısınız yoksa üretimi kesecek misiniz kısa dönem için? Bunu buradan örnek verebiliriz ama belli bir süreyi geçtikten sonra karımız ne yapar? Artar arkadaşlar. Dolayısıyla şu kısımda artık bizim karımız, benim ikinci maviyle taradığım alanda artık karımız ne yapmaya başlıyor? Üretimimiz artıyor. Ne demiş burada? A V C, yani ortalama değişken maliyetimiz. E, neyden küçük büyük olursa? Üretimden küçük olursa, yani biz ilk üretimi şu kısımda yaptığımız için benim şu kırmızıyla taradığım yerde olursa, eğer ki maliyetlerimiz, değişken ortalama maliyetimiz kırmızıyla taradığım yerde olursa üretim durur. Bunun üzerinde olursa arkadaşlar üretim devam eder. Şimdi bu grafikler sizin dediğim gibi kafanızı karıştırabilir ama yarın soru bankasında görürseniz ya da buradan zor bir soru gelebilirse en azından anlatmış olalım diye söylüyorum. Ama tekrar edeyim, iki bin on üçten günümüze kadar bu şekilde bir soru gelmemiş ifade etmiş olalım. Şimdi devam ettiğimiz zaman arkadaşlar uzun dönem kararları. Şimdi her türlü faktör değişebilir. Dolayısıyla yine bu dönemde firmalar üretime katılabilir ve üretimden çıkabilir. Buna etken karlılık durumudur. Burada bizim şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Bu süreç devam eden bir süreç olduğu için üreticiler şuna bakarlar. Ee, biz bu piyasaya girdiğimiz zaman kar elde edebilir miyiz, edemez miyiz? Eğer ki hala piyasada kar marjı varsa üreticiler piyasaya girerler. Ama e, piyasada bir kar marjı yoksa üreticiler ne yapmazlar? Piyasaya giremezler arkadaşlar. Zaten burada fiyat ortalama maliyetten büyük olursa karımız pozitiftir. Aksi halde ise negatiftir. Pozitif olduğu durumda e, firmalar ne yaparlar? Piyasaya girerler ama negatif olursa piyasaya girmezler arkadaşlar. Burada da yine e, gösterdim ben. Bakın e, şu aşağıda gördüğümüz gibi hala ortalama gelirin altında olduğu için üretim miktarı burada bizim üretmemiz gerekli. Bir önceki sayfamızda da göstermiştik ya, hani şu kısımda olduğu için bu kısım dedik ama biraz karışmış. Yani şu grafiğimizde oldu, altta kaldığı için benim hala üretmem gerekli ama maliyetimin üstüne çıktığı anda arkadaşlar artık ben ne yapmış olurum? Zarar etmiş olurum. Dolayısıyla artık şirketler ne yaparlar? Piyasadan çıkarlar. Aşağıda kaldığı durumda ise ne yaparlar? Piyasaya girmeye devam ederler. Bakın maliyet e, gelirden ve şeyden nedir? Küçük. Birinci grafiğimizde. İkinci grafiğimizde ise gelirin ne yapmış? Üstüne çıkmış maliyetler. Dolayısıyla firmalar piyasadan ne yaparlar? Çekilirler. Bir de arkadaşlar uzun dönem dengesi var. Nedir uzun dönem dengesi de? Fiyat eşittir marjinal maliyet ve ortalama değişken maliyetin eşit olduğu durum bizim uzun dönemde dengesidir. Bu da nedir arkadaşlar? Marjinal maliyet, marjinal ortalama maliyet ve gelir. Ortalama gelir, bu üçü kesiştiği zaman ne olurmuş arkadaşlar? Uzun dönem dengesi de yakalanmış olur tam rekabet piyasasında. Sonuç olarak toparlayacak olursak arkadaşlar bizim tam rekabet piyasasında neyi bilmemiz lazım? İşte homojen mal ne demek? Verili fiyat ne demek? Ya da piyasada hangi durumlarda üretim yapılır? Hangi durumlarda üretim yapılmaz? Bunları temel olarak bildiğimiz zaman tam rekabet piyasasını anlamış oluruz. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar anlamadığınız ya da aklınıza takılan bir yer varsa yorumlar kısmından ya da Telegram grubumuzdan yazabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.